Yatırım Finansman.
Yavaşlık, yani risk primindeki düşüş yavaşlığı.
Evet. Abi devam edeceğiz. İzinle bir Nuri Sevgen'e döneyim. Doktor Nuri Sevgen günaydın.
Günaydın Doktor Barış Esen. Günaydın Servet Bey.
Günaydın, günaydın.
Servet Bey'le CNBC'den beri ilk defa yayına katılıyorum.
Beraber evet değil mi? Kaç, 5-6 yıl, hatta CNBC 2015 sonunda evet kapanmıştı.
Çok oldu, bayağı oldu evet.
7 yıl olmuş.
Belki ileride yine katılırsın Nuri Sevgen. Belli mi olur diyeyim ben.
İnşallah.
Evet.
Özledik.
<laughs>
CNBC tekrar Türkiye'ye biliyorsun gelecek.
İnşallah evet. Yakın zamanda yine bekliyoruz. Şimdi Nuri Sevgen, piyasaya dün hakikaten borsayla başlayacağım. Sonra bu para politikası hem FED hem Merkez Bankası'na bakarız ama borsayla dilersen başlayalım. Dün çok hareketliydi. Seninle de birlikteydik. Ya bir anda çok hızlı bir şekilde aşağı gelen piyasa, %1,5-2'ye yaklaşan satış. Ama ne olduysa daha sonra toparlayan, hızlı bir şekilde toparlayan ve hafif de olsa yukarıda kapatan bir Borsa İstanbul. Bunu bu hafta çokça yaşıyoruz bu gitgelleri. Nasıl yorumluyorsun? Ne oluyor? Bu hızlı trade, bu volatilite neye işaret ediyor?
Bu volatilite iyi bir şey işaret etmiyor, onu söyleyeyim yani. Çünkü volatilite aslında derinliğin olmadığını göstergesidir. Yani oynaklığın spekülatif anlamda çok yüksek olduğu dönemlerde özellikle en önemli sorun derinliğin olmaması. Çünkü ani bir satış geldiği zaman gelen satış miktarı çok yoğun olmasa bile bir anda alışlar kayboluyor. Ya da altta alıcılar olmadığı için çok hızlı şekilde doğal olarak devre kesiciler devreye giriyor ve piyasa bir anda aşağı doğru sertleşiyor. Ve yine aynı şekilde sertleşerek de devre kesicilerden sonra yukarı açılabiliyor senetler. Bunun sebebi aslında yabancının olmayışı bir süredir. Çünkü yabancıyı biz yabancı olduğu için sevmiyoruz bu arada. Yabancı yatırımcı kurumsal anlamda piyasayı tutuyor ve arzı kesiyor. Bu önemli. İçeride doğal olarak çok yoğun spekülatif ya da panikle yapılacak olan bireysel hareketleri engelliyor. İkincisi açığa satışın olmaması burada önemli bir sıkıntı. Açığa satış böyle zamanlar daha derinleştirir korkusu var ama açığa satış zaten satacak bir yeri yok piyasada gördüğünüz gibi ama dönüp bir yerde piyasayı dengeleyici olabiliyor. Ve algoritmalarında bir şekilde piyasada olmasına izin veriyor. Şimdi dün ne oldu? Bir kere dün ya bir çarşamba günü. Faizlerin yükseldiği günlerde çarşamba günleri, cuma günleri önemlidir arkadaşlar. Neden? Çünkü sizin kredi faizlerini %65-70 civarında kredi faizleriniz var. Kredi kullanmaya kalktığı zaman yatırımcılar ve çarşamba günü eğer bu pozisyonunu, kredisini azaltırsa doğal olarak cuma, cumartesi, özür dilerim, cumartesi ve pazar günleri krediye girmiyor. Yani 3 günlük kredi maliyetinden kurtuluyor. Bu yaklaşık olarak %yarımla biraz daha üzerinde bir rakam olabilir. Ciddi miktarda kredi taşıyanlar için bu önemli. Tabii bunlar bir satışa başladığı zaman da doğal olarak başka satışları tetikliyor. Çünkü kredili pozisyon çok fazla yüksek piyasada. Bunların yaşandı. Bunların yaşanması da belki panik olarak birilerinin de işine geldi. O da ayrı bir mevzu, ona giremeyeceğim. O spekülasyon yapmaya girer. Ama temel itibariyle baktığınız zaman Bir dün satış bekliyorduk. Satış derinleştiği bir noktadan sonra yani biz 7380 7400 bandını çok dikkatle takip ediyorduk arkadaşlarımla beraber. Çünkü buranın altına geldiği zaman endeks 6500 falan konuşmaya başlardık grafik olarak. Hoş değildi. Dün o yüzden buralardan bir tepki gelmesi lazım dedik ve geldi. Bugün ne olacak? Bugün işte valör avantajından dolayı bugün muhtemelen iyi olacak. Dün Fed'in açıklamaları ve uluslararası piyasalardaki olumlu hava bu sabah itibariyle. Aynı zamanda 10 yıllık tahvillerde ve 30 yıllık tahvillerde geri çekilme bir şekilde moral vermiş gibi görünüyor piyasalara. Biz de bu moralle güne başlayacağız gibi görünüyor. Bilançolar iyi geliyor ama bilançolar iyi geldikçe beklenti satın aldığından dolayı bilanço geldikten sonra çok bir hareketlilik de yaşamıyoruz şu anda. Ama ciddi şekilde şu anda bilançoların olumlu olduğunu söyleyebilirim. Bu noktada bizim bugün izleyeceğimiz yer 7700 bölgesi. Eğer endeks 7700 üzerinde kalırsa, ki bir süredir bunu söylüyorum, ne ala o zaman yükseliş yönünde önemli bir sinyal alacağız. Ama 7700'de o civara muhtemelen atakla başlayacağız. 7650-7700 bölgesinin üzerinde kalamadığı sürece aşağı doğru eğilim riski hala var. Ve 7400'ün altında da maalesef ki dediğim gibi 7000 psikolojik destek olmakla birlikte benim grafiklerim 6500'e kadar bir geri çekilmeyi teknik olarak mümkün kılıyor. O yüzden tedirgin edici bir noktadayız. Dikkatli olması gereken noktalardayız. Ben yatırımcılara hep söylüyorum. Matematik yapın. Çünkü başa baş noktasını hesaplayın. Faizi hesabı katın. Buna göre işlem yapın. Bunu koyduğunuz zaman da olarak maliyetiniz ortaya çıkıyor. Yatırımcı şunu yapmıyor. Ben bir senedi alayım. Senedi 10 gün boyunca tutayım. Senet aynı fiyatta kalsın. Ben zarar etmedim diye düşünüyor ama zarar ediyor. Çünkü şu anda Merkez Bankası'nın %35 faiziyle bile koysanız ciddi şekilde tutma maliyetinden dolayı içeri giriyorsunuz. Bu %35'i maliyetin üzerine koymanız lazım. Yani aldığınız fiyatın üzerine koymanız lazım. O yüzden benim tavsiyem şu: eğer bir hisse senedi alacaksanız ve yukarı doğru yükseliş beklentiniz varsa paranızın tamamını bağlamak yerine vade işlem ve opsiyon piyasasında işlem gören pay senetlerindense bu gidip orada pozisyon açıp en azından kaldırıcı değerlendirmek lazım ve böylece oradaki faiz oranları swaplardan dolayı %30'lar 35'ler civarında işlem görüyor. Swap faizleri %27, %30'lara kadar düştü. Bu sabah baktım hatta CDS'lerimiz 392'de, dün 400 civarındaydı. 400'ün altına geldik yeniden. Bunlar olumlu gelişmeler. O yüzden toparlamak gerekirse 7700 endeks de çok önemli. Bugün yükseliş günü olacağız. Muhtemelen de yükselerek kapatacağız. Ama açılışta oraya doğru bir hamle olursa bir satış dalgası gelecektir. Sonrası tekrar yukarı doğru devam etmesini bekliyorum ama 7700 üzerinde kalmadığı sürece hala tedirgin olduğumu söylemeye bir not olarak düşeyim dedim.
Evet, ya bugünün hikayesini Nuri yeniden çizdi. Serhat abi ekstra soru
Evet. Yok, gayet net açık Nuri koydu. Yani bugün nasıl izleyeceğimiz seviyeleri de belli gösterdi.
net bir şekilde söyledi.
Yani şeyi belki söylemek lazım. Şimdi borsanın geleceğine ilişkin olarak bakınca bir faiz artışı, sıkılaşma var.
Buyurun.
Bunun ekonomiye bir yansıması var, ekonomik aktivitelere. Bu hafta şey açıklandı, İstanbul Sanayi Odası'nın satın alma yöneticileri endeksi açıklandı, PMI'yi.
PMI geldi.
Şimdi endeks 50'nin altında olursa kötüleşmeye işaret ediyor.
48.4.
50'nin üzerinde olursa biliyorsun iyileşmeye. Ve 4 aydır da 50'nin altındayız ve şimdi Ve gene açıklanan rakama bakıyoruz. Bu 2023 yılının en düşük seviyesinde. Dolayısıyla alt kalemlere bakınca iç ve dış talep zayıf. Yeni siparişlerde sert bir yavaşlama var. Yani ekonomik aktivitede görüntü öyle çok iç açıcı değil. Sürpriz mi? Değil. Yani bu sıkılaşmanın da böyle bir yansıması olması doğal. Artı dışarıda olumsuz koşullar var. Şimdi böyle bir ortamda borsa şirketleriyle ilişkili değerlendirmeler böyle bundan çok etkilenmesi gerekir mi yani bakış açısı olarak bakıldığı zaman? Yoksa birbirinden kopuk mu?
Kesinlikle, kesinlikle etkilenmesi lazım. Bir kere enflasyon muhasebesi hafife alınıyor.
Hı hı.
2024 enflasyon muhasebesi gelecek. Tabii burada finans sektörünün bundan bağımsız tutulması bence bir hata olur. Neden? Çünkü en basit tabirle anlatayım yayınınızı izleyen ekonomiden uzak insanlar için. Nedir bu enflasyon? Nuri Sevgen diye soran Barış Esen için de anlatayım bunu. Temel itibariyle baktığınız zaman sizin 100 liranız var sermayeniz ve o ülkede %100 enflasyon varsa 100 liranızı 100 lira kazanmışsınız. Aslında siz şirket olarak paranızı enflasyon kadar korumuş olursunuz. Para kazanmazsınız. Ama buradan kurumlar vergisi veriyor. %35'ler civarında kurumlar vergisi şirketler kar etmediği halde vergi veriyor. Şimdi bu vergi enflasyon muhasebesi gelince bu en azından gerçekten karı üzerinden, enflasyon düşürdükten sonra karı üzerinden kurumlar, şirketler vergi verecekler. Bu olumlu ama finans sektörü çok karlı. Finans sektöründe bunu ayrı tutarsanız doğal olarak orada bir bankacılık sektörünün sıkıntı yaşaması neden olur. Endekste itici güç. Bunu bir not olarak koymak lazım. İkincisi, evet bu PMI'lerle ilgili durum, enflasyonla ilgili beklentiler zaten karlılıkları önümüzdeki dönemde azaltacağına dair beklentiler var. Ama bir yandan da gelen bilançolar nominal bazda hisse senetlerinin fiyat kazanç oranlarının düşüş olarak kendini gösteriyor. Ama bir örnek vereyim. Mesela şu anda ben aracı kurum sektöründe çalışıyorum. Aracı kurum hisselerine baktım şöyle dün. Aracı kurum hisselerinin fiyat kazanç oranı 6, 8, 10 arasında gidiyor. Ama dünyanın en büyük aracı kurumlarına baktım. Mesela JP Morgan'ın fiyat kazanç oranı 8-9 civarında. Yani otomotiv sektörüne baktım. Otomotiv sektöründe FK'ları 8, 10, 6 o arada gidiyor. Amerika'da mesela Ford'un, General Motors'un FK'sı 3-4. Almanya'da Mercedes-Benz'le BMW'nin FK'sı 3-4. Yani dünya aslında daha ucuz baktığınız zaman bu noktada. Bizim bir de olumsuz beklentilerimiz olduğu için fiyatlama mekanizması açısından ben eğer bir aksilik olmazsa, çünkü Mart seçimlerinden sonra biz milat olarak görüyoruz. Ne olacağı ondan sonra belli olacak. Mart seçimlerinden sonra Mehmet Şimşek'in görevde kalıp kalmayacağı birinci soru. İkinci soruda Mehmet Şimşek görevde kalacaksa sıkılaşmayı daha da arttıracaktır. Bu da doğal olarak faizlerin daha da yükselmesi, kurların biraz daha serbest bırakılması, ekonomik dinamiklerin iyiye gitmesi için de biraz daha o sıkılaşmanın arttırılması ve ekonominin boğulması sebebiyle karlılıkların azalmasını beraberinde getirecek. Yani iki tarafta da şirketler açısından, yani kötü senaryo olan Mehmet Şimşek'in görevden alınması zaten düşünmek bile istemiyorum. Ama diğer senaryoda da doğal olarak ekonominin biraz 2024'te sıkıntıya düşme ihtimali var. Bu da karlılıkları etkileyecektir. O yüzden uzun dönemli yatırım Bana sorarsanız Aralık sonu, Ocak gibi biter. Artık bundan sonra trade yatırımları başlar ki başladı da zaten. O yüzden borsa her zaman cazip olacaktır. Ama böyle hani 2020'den beri gelen o yükselen trendin aynı hızda devam edeceği bir dönem yaşanmayacak diye düşünüyorum önümüzdeki dönemde.
Borsayla mesela altın birbirine ne kadar alternatif? İlk bölümde biz Mehmet Ali Yıldırım Türk'le konuştuk. Mehmet Ali Bey biliyorsunuz altın konusunda Türkiye'de konuşulacak önemli insanlardan birisidir. Değerlendirme de çok doğru. 1985 ons önemli bir seviye dedi. Bunun üzerinde kaldıkça yukarı yönlü potansiyeli var dedi. Kısa vadede 2075-2100 dolarlar konuşulduğunu görüyoruz Mehmet Ali Bey'in yorumlarından. Dolayısıyla yukarı yönlü bir altın trendi var. Bunu destekleyen faktörler var. Onlara girmeyelim. Ama altındaki bu yukarı yönlü görünüm beklenti borsa için bir alternatif olabilir mi? Yoksa borsa yatırımcısıyla altın yatırımcısı tamamen birbirinden ayrı mı? Bunu vurulmuşken soralım.
Ya bence tamamen ayrı. Yani borsa yatırımcısı farklı bir şeyi bet ediyor. Altın yatırımcısı biraz daha uzun dönemde riski daha az seven ve özellikle biraz dövize yatırım yapan bir yatırımcı grubu. Yani çünkü altının ons bazında aldığınız zaman şu anda 1980-2000 dolar civarında aldığınız zaman bunu dolar TL ile çarpıyorsunuz. Çünkü ons dünyada dolarla fiyatlanıyor. Sonra onu gramını hesaplamak için 31.1'e bölüyorsunuz. %100 saflıkta bir altın fiyatı buluyorsunuz. Doğal olarak altının onsu aynı kalsa bile dolar TL yukarı doğru ufak ufak yükseltiliyor ve yükseltilme faizine bakıyorum. %35-40 arasında bir faizi bet ediyor Merkez Bankası kontrollü bir şekilde. Yani bu noktada bakıldığı zaman yatırımcı, altına yatırım yapan yatırımcı daha çok faizi seven, riskten uzak, daha uzun dönemli parasını korumaya çalışan yatırımcı. Ama borsa yatırımcısı daha çok spekülasyonu seven, riske yakın ve işte dediğim gibi ben %10 bir günde kazanabiliyorum borsada diyen riski seven yatırımcı grubu. O yüzden hani altında %10 bir günde olsa herhalde bütün dünya yerinden oynar.
Heyecanı seven.
O altın %10 yükseldi diye. Çok nadir zamanlarda gördüğümüz şeyler bunlar.
Evet.
Servet abi son kapatırken Nuri Sevgen'le anekdotu anlatıp öyle veda edelim. Biz Trakya Üniversitesi'nde Sadi Hoca, Sadi Uzunoğlu'nun davetiyle oradaydık. Öğrencilere geçtiğimiz dönemlerde Nuri Sevgen'le gittiğimizde üniversitelere derdi ki kripto hesabı var mı? Herkes elini kaldırdı, bütün öğrenciler. İşte borsa hesabı var mı? Bir ya da iki tane, iki ya da üç tane anca çıkardı borsa hesabı olan. Şimdi bu dönemde değil mi Nuri sınıfı ve topluluğa konferans salonu dedik ki kripto hesabı olan var mı? 3-5 tane el kaldırdı. Borsa hesabı olan var mı dedik. Evet. Neredeyse herkes el kaldırdı. Genç arkadaşlarımız, üniversite öğrencileri borsaya meraklılar, halka arzlara meraklılar. Hatta işte eş, dost, anne, baba hesaplarıyla birlikte, çünkü halka arzlarda çok düşük oranda pay geldiği için Borsa İstanbul'a gelmişler. Yani o şunu da anlıyoruz, o kripto heyecanlı yaşayanlar şu an Borsa İstanbul'da 8-8,5 milyona yatırımcı sayısı böyle gelmiş gibi görünüyor.
Nuri Sevgen, varsa son cümle alayım, böyle veda edelim.
Evet. Çok, çok doğru söyledin. Hakikaten öyle. Yani küçük yatırımcı sayısı çok arttı. Yani ben orada hatta istatistikleri Barış'ta paylaştı. Üzerinden geçmek gerekirse yani 1 milyon TL'nin üzerindeki bakiyeli yatırımcı sayısı 193 bin. Yani 8,5 milyon nere, 193 bin nere? 20 milyon üzerinde açıklanmamış ama kabaca bildiğim kadarıyla yani tahminen daha önceki rakamlarla herhalde 2000-3000 kişiyi geçmez ya da hesabı geçmez diye düşünüyorum. Yani yatırım sayısındaki artış Barış'ın da söylediği gibi halka arzlardan çok net şekilde görünüyor. Ve öğrencilere şunu da sordum. Biz o toplantıda Barış'a sorduk. Hani halka arzlara giriyoruz. Son iki halka arzı sorduk. Ne iş yaptıklarını bilmiyorlar. İlgilenmiyorlar da. Ya onların derdi sadece halka arzlar para kazandırıyor. Gidelim etrafa para hesap açtıralım. Onun üzerine halka arza girelim. Harçlığımızı çıkaralım diyorlar. Şu anda işleri iyi ama işler bir an tersine dönerse ki bunları çok zamanlar gördük. Kriz anlamında söylemiyorum bunu. Küçük bir not düşeyim. 2001 yılı krizi öncesinde kriz olarak söylemiyorum. Kriz olacak demiyorum burada. Sadece halka arzların açısından. 2001 öncesinde de halka arzlara katılmak için çok iyi hatırlıyorum. Ben de o dönemde bir kurumun pazarlama müdürüydüm. Ve orada askerlerin kimlikleriyle gelen subaylardan mı istersiniz? Ne bileyim işte öğrencilerin kimlikleriyle gelen hocalar mı istersiniz? O kimliklerle halka arzlara giriyorlardı. Çünkü kimlikle girilmesi gerekiyordu. İmza atılıyordu falan filan. Çünkü talep ona göre oluşturuluyordu. Hesap açılması zorunluluğu yoktu o zaman. Böyle bir durum vardı o zaman da. Sonra 2001'de bunlar hepsi büyük bir şekilde patladı. Yani bir gün öyle bir şey olma ihtimalinden korkuyorum. Umarım olmaz. Ama maalesef ki bu kadar bilinçsiz küçük yatırımcının geliyor olması ve piyasayla hiç ilgilenmemesi, sadece burada kolay bir para varmış onun için geliyorum demesi beni biraz tedirgin ediyor açıkçası.
Evet. Nuri Sevgen, çok teşekkür ederiz. Ağzına sağlık. Güzel bir gün diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Yatırım Finansman Direktörü Nuri
Yatırım Finansman.